Arzu Çimen ve Olcay Hotlu barıştı. Düğün tarihini açıkladılar. Yaşanan ayrılık ve çalkantılı süreçlerin ardından Arzu Çimen ve Olcay Hotlu'dan sürpriz bir haber geldi. Daha önce aralarında yaşanan sorunlar nedeniyle yollarını ayıran çift yeniden bir araya geldiklerini ve ilişkilerine kaldıkları yerden devam etme kararı aldıklarını açıkladı. Üstelik bu barışma sadece bir geri dönüş değil, resmiyete dökülecek bir birlikteliğin de habercisi oldu. Arzu ve Olcay düğün tarihlerini açıkladı. Uzun bir süredir gündemde olan ve özellikle sosyal medyada büyük yankı uyandıran ilişkileri ayrılık haberleriyle noktalanmıştı. Ancak iddialara göre Olcay Hotlu'nun Arzu'yu affettiği ve çiftin tekrar bir araya gelmek için görüştüğü öğrenildi. Ailelerin karşı çıkmasına rağmen bu ilişkiyi resmi bir evlilikle taçlandırmaya karar veren çift, yakın çevresine düğün hazırlıklarına başladıklarını duyurdu. Düğün için hazırlıklar başlamıştı. Arzu Çimen yaptığı açıklamada Olcay ile yaşadığımız her şeyi geride bırakmaya karar verdik. Artık yeni bir sayfa açıyoruz. Geçmişte yaşananları düşünerek üzülmek yerine geleceğimizi inşa etmek istiyoruz ifadelerini kullandı. Düğün tarihi olarak ise önümüzdeki aylarda bir gün belirlediklerini ancak kesin günü ilerleyen süreçte açıklayacaklarını belirtti. Olcay Hotlu ise biz her şeye rağmen birbirimizi bırakmadık. Aramızdaki bağın ne kadar güçlü olduğunu anladık ve bu ilişkiyi daha sağlam temellere oturtmaya karar verdik. Düğünümüz için hazırlıklara başladık dedi. Çiftin düğün için mütevazi ama şık bir organizasyon planladığı ve yakın çevresinden davetli listesini oluşturmaya başladıkları öğrenildi. Düğünün nerede yapılacağı konusunda ise henüz net bir bilgi verilmezken çiftin ortak bir karar aldıktan sonra bunu duyuracağı belirtildi. Bu sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Arzu ve Olcay'ın barışma ve düğün kararı sosyal medyada da büyük ilgi gördü. Bazı kullanıcılar bu kararı desteklerken bazıları ise geçmişte yaşanan olayları hatırlatarak eleştirilerde bulundu. Özellikle Arzu'nun eski eşi Sinan Çimen ve çocuklarının bu duruma nasıl tepki vereceği merak konusu oldu. Ancak çift tüm eleştirilere rağmen kararlarının arkasında durduklarını ve bu düğünün kendileri için yeni bir başka, başlangıç olacağını ifade etti. Önümüzdeki günlerde düğüne dair daha fazla detayın paylaşılması bekleniyor. Bakalım Arzu Çimen ve Olcay Hotlu'nun bu yeni başlangıcı nasıl sonuçlanacak? Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.